Vona Gayrimenkul Otomotiv Taşımacılık Limited Şirketi 2007 yılından bugüne kadar hizmet vermektedir. Ben Yalçın Hal. Tekirdağ, Çerkezköy, Kapaklı, Saray, Kırklareli, Edirne ve İstanbul'da arsa, tarla, dükkan, oto alım satımında müşterilerimize en uygun ve şeffaf şekilde yatırım yapmaları konusunda yardımcı olmaktayız. Şirketimizin en büyük kazancı yaptığımız hizmet, bize duyulan güven ve elde ettiğimiz dostluklardır.
Vona Gayrimenkul, Cumhuriyet Mahallesi, Yıldız Caddesi, No 26, Kapaklı, Tekirdağ. Hizmette güven. İrtibat numaramız 0543 323 54 27.